Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle turşu kızartması yapacağız. Annem çocukken çok yapardı. Biz de yerdik. Çerez gibi oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Yazdan yaptığımız turşular, domatesler çıkartıyoruz. Yıkamıyoruz tadı gitmesin diye. Ben turşuyu asla yıkamam. Annemden de böyle öğrendim. Şu uçlarını alıyoruz. İnce ince halka halka kesiyoruz. Şu kadar ince olacak. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, turşularımızı incecik doğradık. Ve suyunu sıkıyoruz hafifçe şöyle. Şöyle bakın. Tavamıza alıyoruz. Evet, ocağımızı yaktık. Ve tavamızı koyuyoruz. Yağını döküyoruz. Bir miktar döküyoruz. Yarım çay bardağı kadar. Güzel kızarana kadar çevireceğiz devamlı. Kızartacağız ve çıtır çıtır olacak. Turşularımız kızardı, çıtır çıtır oldu. İnanın ki bana çok güzel oluyor. Altını kapatıyoruz. Servis tabağına alıyoruz. Devamlı yapmak istediğiniz bir yiyecek olacak. Emin olabilirsiniz. Çocuklar da bayılıyor bu lezzete. Yağını süzüyoruz. Herkese afiyet olsun.